Beş vakit namazını bile camide cemaatle kılan amca sadece farzlarını kılıyordu. Son sünnetleri beklemeden koştura koştura camiden çıkıyordu. İmamın dikkatini çekti. Allah Allah. Beş vakit camiye gelen bu amca neden son sünnetleri beklemeden koştura koştura gidiyordu? Merak etmeye başladı. Hep onu izlemeye başladı. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün, haftalar ve altı ay boyunca hep böyle gitti. Artık farklı şeyler düşünmeye başladı. Ama bir yandan da meraktan çatlayacaktı imam. En sonunda bir gün karar aldı. Ben ona gidip soracağım dedi, takip edeceğim. Müezzine kıldırttı namazı. Namaz farzı bitince adam hemen kalktı yine gidiyor. Tam yakaladı kapıda. Yahu dedi, bir dakika hele dedi. Sen dedi, seni takip ediyorum da imam dedi. Altı aydır bu seni izliyorum dedi. Farzları hep geliyorsun, beş vakit camiye geliyorsun, farzı cemaatle kılıyorsun. Ama sünnet, son sünnetleri beklemeden gidiyorsun koştura koştura, hayırdır dedi. Adam bir of çekti. Belli, derdi var, sıkıntısı var, sorunları var. Büyük bir derdi var belli ki. Anlatmaya başladı. on üç yıldır benim hanımım felçli, yatalak. Çocuklarımız olmadı. Birbirimizden başka kimsemiz de yok dedi. Ben farzları kılıyorum. Olur ki hanımın bir ihtiyacı olur. Koşup yetişmem lazım ona. on üç yıldır bu böyle dedi. İsterseniz bir gün gelin dedi, çayımızı için dedi. İmam kendinden utandı. Eyvah dedi kendi kendine. Ben neler düşündüm adam hakkında dedi. Meğersem adamın derdi varmış. Amca gitti koştura koştura evine. Ertesi günü imam müezzini de aldı yanına. Amcanın evine gitti. Esselamun aleyküm ve aleyküm selam. Buyur etti. İmam gerçekten yatalak bir kadın gördü. Hiçbir yere hareket etmiyor. Sadece gözleri hareket ediyor. Ama nur yüzlü bir kadın. Ve amca anlatmaya başladı. Çocuğumuz olmadı. Çok istedik ama olmadı dedi. Birbirimizden de başka hiç kimsemiz yok. Bir evim, bir de dükkanım var. İmam efendi dedi. Ben dedi dükkanımı da evimi de hanımımın üstüne yaptım. Olur ki ben ondan önce ölürsem Biri ona baksın. Onunla ilgilensin, hizmetini görsün. O dükkan da o evde onun olsun. Bakacak kişinin olsun. İyi mi yaptım dedi. Değil mi dedi imama dedi. İmam efendi evet çok iyi yapmışsın dedi. Yine bir utandı kendine. Ne insanlar varmış dedi. Ne sevgi, nasıl bir aşkmış dedi. Çocuğu olmamış. Kadın felçli olmasına rağmen bırakmamış. Her hizmetine koşuyor. Vay be dedi, sevgi dediğim budur dedi. Yine utandı kendinden. Ben neler düşündüm adamın hakkında dedi. Kalktı, gitti hoca. İki üç gün sonra cuma günü haber geldi. Dediler ki amca vefat etmiş, şu karısı felçli olan. Onun dediler selasını oku. Çıktı selasını okudu. Mübarek günde vefat etmişti amca. İndi. Minareden indikten sonra ezan vakti için hazırlık yaptı namaz için imam. Bir yandan da düşünmeye başladı. Şimdi o kadıncağıza kim bakacak dedi. Tek bakanı eşiydi, eşi de göçtü gitti dedi. İki saat sonra bir haber geldi. Dedi ki amcanın hanımı da vefat etti. İmam dehşet içinde kaldı. Dedi ki Allah'ım ne mübarek insanlarmış bunlar. Ne güzel kullarınmış bunlar senin. Bu nasıl bir sevgi ki hanımı dünyada bile onsuz kalamadı. Dünyadayken birbirlerini hiç bırakmadılar. Ahirette bile eşini yalnız bırakmadı. Peşinden gitti. Evet, sevgi, gerçek sevgi budur işte arkadaşlar. Sevgi fedakarlık ister, emek ister. Sevgi sadece seni seviyorum demekle olmaz. Emek ister, ödün ister, uğraşmak ister. İşte tıpkının amcanın on üç yıl felçli eşine bıkmadan, sıkılmadan hizmet ettiği, her ihtiyacını giderdiği gibi. Allah karşımıza hayırlı insanlar çıkartsın. Allah eşin de, evladın da, kardeşin de, akrabanın da, komşunun da hayırlısını versin. Hepimize hayırlı insanlar versin. Hikayeyi beğendiysen bu tür hikayelerin devamı için beni takip etmeyi, kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutma, olur mu? Yaptığınız her yorumlar benim için çok değerlidir. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim takipçilerimsiniz.